Yabancı sınırlaması olmasaydı Alper Potuk, Serdar Aziz vesaire futbolcuların değeri dokuz milyon Türk lirası fiyatlarda olmazdı diyor Burhan Asan beyefendi.
Aynı fikirdeyiz.
Milli takım teknik direktörü değişmeli, yabancı sayısı aynı kalmalı ve futbolu bilmeyenler futbolu yönetmemeli demiş Burak Teymür.
O zaman yönetici kalmaz Türkiye'de.
Yani to, tüm, topyekun tüm, tüm yöneticileri değiştirmek lazım.
Tabii yüzde yüz. <laughs>
İ, istisnasız yani.
Ben bir şey söyleyeceğim bu arada, bu konuyla alakalı değil ama mesela şimdi biz bugün bir olay oldu Galatasaray'la ilgili sıcak basketbolda. Ee, işte yabancı sporcular ihtarname çektiler kulübe. Üç tane bayan.
Özellikle kadın basketboldan değil mi? Hı hı.
Yani bir tane zaten e, Lindsay Whalen kaçtı gitti ki Galatasaray'ın şu anki en iyi oyuncusuydu. E, Sylvia Fowles, Sancho Lyttle ve M. Waters da ihtarname çektiler. E, erkek takımında da e, Boniface Endo, işte Milan Maçvan, bunlar da ihtarname çekiyor alacaklarını alabilmeleri için. Şimdi bu amatör şubeler burası. Ve amatör şubelerin başında bir genel direktör var. Başkana bağlı çalışan.
Ve bir bütçeleri de var. Sponsorluk bütçeleri de var.
Ve, ve, ve tabii belli bir bütçeleri var. Amatör şubelerin bütçesi futboldan ayrıldı Galatasaray'da bu sezon başından itibaren. Geçen yıl da böyleydi gerçi.
Kim oranın idarecisi?
Şu anda oranın, oranın başkana bağlı çalışan en üst düzey yöneticisi Bülent Tulun. Bülent Bey'i biz nerede görüyoruz?
Murat Özyer onun altında mı?
Transferde.
Altında.
Drogba'nın yanında.
Drogba'nın yanında görüyoruz. Şimdi ben <laughs> bunu bunu bir söylemeden, tabii basket
Ama Drogba basket oynuyor.
Dro, dro, var ama öyle böyle adam da var var.
oynayabilir, doğru söylüyorsun. Ha, ha bir de şöyle söyleyeyim.
Çok yönlü bir
Bu arada gözlükler numaralı mı numarasız mı ya?
Numaralı galiba.
He.
numara. O zaman
Numaralı.
Kötü o zaman ya.
Çünkü devamlı takıyor.
niye aldınız abi sen? Adam görmüyor abi.
<laughs> Kötü o zaman.
Niye aldınız adamı?
Lens takıyor da <laughs> Ya bunu şunun için söyledim.
İçgüdüsel oynuyor.
Yani e, Türkiye'de işte sporun kimler tarafından nasıl yönetildiğini, ne kadar ciddiyetle yönetildiğini göstermek için söyledim.
Eyvallah.
Çünkü sen basketbolda yönetici olarak bir şey yaptığın zaman çok göz önünde olmazsın, konuşulmazsın. Ama futbol olunca Drogba'nın yanında gezersin.
Bu Drogba'nın yanında fotoğraf çektirdiğin zaman
Peki Osman bir şey söyleyeceğim. Ayrılmış dedin ya bütçeler.
Hı hı.
Yani bütçeler ayrılmışsa bu şey nasıl oluyor? Bu
İşte ben de onu söylüyorum. Bunun hesabını sorulması lazım. Hesabını sorulacak kişi de orada. Drogba'nın yanında maç seyrediyor. Yani.
İlginç. Eğer araştırılırsa yabancı kontenjanı bulunan Avrupa ülkelerinin hiçbirinde futbolun gelişmediğini görmüş oluruz demiş Onur Bey. Emre Belözoğlu'nun Maçka'da okul yapma fikrinin
çok öyle değil. Yani e, çok öyle diyemeyiz.
Emre Belözoğlu'nun Maçka'da okul yapma fikrinin tam da Trabzonspor Fenerbahçe maçı öncesinde rastlaması bir rastlantı mıdır diye bir soru var.
Oğuz Bey'e çok katılmıyorum o noktada.
ya, ya rastlantıdır ya da basın o dönemde denk getirmişti.
Cevaplamak isteyen.
Ben Emre'nin oturup da ya bu hafta Trabzon'la oynuyoruz, ben anaokulda açayım da orada Trabzonluların kafası dağılsın
Trabzonspor
Öyle olduğunu
diye düşündüğünü sanmıyorum yani.
taraftarların çok tepkisi var ama yani o
Kesinlikle değil. Kesinlikle değil.
E, ciddi bir tepki var.
Tepki de, tepki de
Yani Emre ile
enteresan
normaldir abi.
Emre'ye bir kere ciddi bir tepki var.
ama olmaması.
Yani e,
Emre de Trabzonlu değil mi bu arada?
Evet.
şey e, ben ona şey diyorum.
Anne tarafı öyleymiş.
E, annesi Trabzonlu.
Öyle diyor kendisi.
Sinan Engin'in annesi Trabzonlu. Tahkim Kurulu Başkanı'nın da e, o da Karadenizliyim demiş.
Engin Tuzcuoğlu. Ordulu.
Şey vardı ya, ben şey dedim yani yirmi sekiz Şubat
Galatasaray, Galatasaraylıyım, Orduluyum dedi.
Benim
sürecinde şey vardı.
Ha evet.
dedemin de başı şeyi vardı.
Şöyle yirmi sekiz Şubat sürecinde şey vardı ya, benim annem de başörtülü.
Güzel, güzel bir şeydi.
Şimdi de şey var, benim annem de Trabzonlu. Yani e, bu başka bir şey. Biz kimseyi Trabzonlu mu, Trabzonlu değil mi değil. Ya
Karadeniz turuna gitmişti benim annemler, sayılır mı? <laughs> Trabzon'dan geçtiler.
Ee, sen, ya sen bir Fenerbahçeli olarak ben bence Trabzon'da ağırlanması gereken bir misafirsin. Yani çok samimi söylüyorum bunu, hiç şeysiz söylemiyorum.
Teşekkür ederim. Gurur duyarım. Gurur duyarım.
Ee,
Yaz bir daha Fenerbahçe maçlarına gidemeyebilirim.
Bu sefer sen adamı Trabzon'a göndereceğim de Şükrü Saracoğlu ne olacak? Kadıköy ne olacak?
ben de oraya gideceğim.
Trabzon'a sığıracağım.
Or bir şey söyleyeceğim.
Hayır.
Bir dakika, oraya da beraber gideriz.
Gideriz canım, bir şey olmaz. Şu, şu, şunu söyleyeyim. Yani Emre ile ilgili sıkıntı, yani, yani Emre bir aynaya bakmalı. Yani ta Galatasaray'daki Emre'den bugüne kadar. Ya ben Emre Emre'nin şimdi şöyle deniyor. Bugün de bir sohbette ya saha dışında çok iyi çocuk. Ama saha dışı beni ilgilendirmiyor ki. Ben Emre'yi saha içindeki Emre olarak değerlendirmek durumundayım.
Bravo. Bravo. Özel hayatı onun özel hayatı.
Çünkü ben onunla ilgiliyim. Onun dışında benim arkadaşım değil Emre. O arkadaşı olanlar için çok iyi olabilir. Ben saha içindeki Emre'ye bakıyorum. İşte neydi o çocuğun? Kaan'a mesaj atan Emre'ye bakıyorum. Ne bileyim ötekine bilek hareketi yapan Emre'ye.
Basın tribününe kol arabasın tribünde yahu.
Top toplayıcı çocuğa bile, yani top toplayıcı çocuğa bile, yani
Zokora'ya.
Öfke sorunu,
ha
Evet.
öfke kontrolü sorunu.
Yo, bu dönüşte sanki biraz kırılmış gibi.
bu, bunu bunu
Yanlış mı görüyorum ben?
Evet, biraz daha iyi.
inşallah öyledir.
Daha futbola fokusu.
Çünkü bir şey
İnşallah öyledir.
Ya bir, bir iki faul yapıldı mesela hiç çok
söyleyeyim mi? Bir şey söyleyeyim. E, bu tamamen oyuncunun fiziki yapısıyla alakalı bir durum. Yani bir kere futbolcu fizik olarak, kondisyon olarak güçlüyse bu tip şeyler onu provoke etmez.
yani. Hmm.
Bir de psikolojik olarak dinlenmiş de olabilir bu altı ay içerisinde dışarıdan bakınca.
Kesinlikle öyle. Tabii ki altı ay onu rahatlattı. Bir de ben şunu söyleyeceğim bu okul hikayesiyle ilgili. Emre'nin bu yaptığı iş hassasiyettir. Ben takdir ediyorum. Ama zamanlaması yanlış. Neden? Emre futbolu bıraksın, ondan sonra yaptırsın okulu.
Şimdi şeyi bilmiyoruz ki
Çünkü sıcağı
Bir,
o ben
sıcağına bir durum var işin içinde.
bir, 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 bir dakika, bir, bir, bir kere bir bilgi kirliliği
Yani
Ama şu var, Emre bunu söylemedi ki yanılmıyorsam.
var. Ne olduğunu bilmiyorum.
Trabzon valiliği bir açıklama yaptı.
Ha, oradan bir açıklama yaptı.
Evet.
Emre çıkıp ben buraya okul yapacağım falan dediği yok.
işte o, tam
Ki, ki
Tamam mı?
olarak onu anlatmak istiyorum ben de.
yaptırsın. Keşke, keşke hepsi yaptırsa. Bütün futbolcular yaptırsın bunu.
Ya belki belki Emre mesela bunu duyulmamasını istemiş de olabilir.
Olabilir.
Bilmiyoruz bak, günahını almıyor.
Olabilir. Tabii ki, tabii ki.
Ama ilk etapta sevimsiz duruyor. Yani sanki bir şey gibi duruyor.
Planlanmış gibi.
Evet, planlanmış gibi duruyor ve taraftarın buna bu anlamda yoksa yani kim okula karşı çıkar? Yani ne, nerede olursa olsun kim okul yapılmasına karşı çıkar? Hele futbolcuların bu tip şeyler yapması hepimizin arzu ettiğimiz şeyler.
Kesinlikle öyle. Toplumsal bir vaka yani.
Ama ilk etapta bir toplum mühendisliği projesi gibi duruyor. E, e, diğer mesele hallolmadan bu tip şeyler kamuoyunda, Trabzon kamuoyunda çok olumlu algılanmıyor. Yani bu, bunu bu bunu teşhis anlamında söylüyorum.
Anlaşılmıştır. Emre'nin hırçınlığı demişken anlaşılan dört büyük takıma fazla şansımız kalmayacak değerlendirmeye.
Daha var vaktimiz yok.
Bursa maçına bakabildiniz mi?
Tabii.
Şeyle oynadı.
İzledim.
Ya, Emre'nin hırçınlığından oraya girmek istiyor.
Karabük'te deplasman.
Ben maçın analizini falan yapacak değilim. Yapılır ama zamanımız yok. Ahmet İlhan milli takıma seçilen bir futbolcu. Şener değil mi o Bursa'nın sağ tarafında
Sağ bek, evet.
Hı,
Aha.
oynayan çocuk?
Fener. Çok da beğendiğimiz bir şey.
Ya oyunda faul yok, yumurta yok. Karşılıklı gidip gelen bir maç.
Hı hı.
Ya bir penaltı verilmemiş olabilir. Hakikaten Şener kırmızı kart görmesi gerekir. Yani hakemin hataları var.
Evet, sarı kartla oynuyordu. Bir de sarı kartla oynuyordu.
Var.
Kaldı ki, kaldı ki rezil bir maç yönetti Hüseyin Göçek yani.
Ona katılırım.
Bu hafta genelde hakemler keyifli değil.
Hakemin hataları var. Dikkatimi çeken oydu bu. Ahmet İlhan'ın
Yardımcıya yaptığı hareket.
inanılır gibi değil ya.
Bugün özür diledi ama.
Bir, bir, bir e,
Kabullendi, özür diledi yani.
Neden kaynaklanır bu?
gene şuna geliyoruz işte. E,
O sen intikam alma duygusu. Sahadaki adalet tesis edilmeyince oyuncu kendi adaletini sağlamaya çalışıyor ki yanlış.
yok o, o, o değil, o değil. Yani bir hafta önceki Ahmet'le bir, bir psikolojik şey var.
Yanlış.
E, hem fiziksel hem psikolojik gelişimlerini takip edemiyoruz. Yani bu, bu işi beceremiyoruz biz. Yani asıl sorun bu.
Karabük'te e, genel anlamda da şu var sanki. İşte Beşiktaş'ı e, berabere kaldı, Galatasaray yendi, Fener'i orada üç, işte Trabzon'a gitti üç attı.
Hı.
Bursa maçında da bakılınca geri düşünce ki duran toptan gol yedi o Tuncay'ın attığı gol. Bir anda bir fevrilik var. Mesela Yiğit İncedemir beğenirim ama beğenmem, beğenmememin tek sebebi de çok hırçın.
Evet.
İnanılır gibi de o yerde bir futbolcu düştü. O anı hatırlıyorsanız yerde yatan futbolcu ya öyle vurulur mu yahu Yiğit? <laughs> Hakikaten olacak iş değil.
Hırslı olmakla
Bir an maç kaybedince sanki Karabük bir şey olmayacak ya. Ya Ahmet
Kontrolü kaybediyor.
hırslı olmakla zalim olmak farklı şeyler.
İlhan ya Yiğit İncedemir kaybedeceksiniz yani.
Hırslı topçuyu severiz, zalim topçuyu sevmeyiz.
Kimse aynen öyle.
Yani Emre o ince çizgide duruyor işte. Hırslı olmak başka bir şey. Hırslı olmak benim saygı duyduğum bir şey.
Bir de Karabük arka arkaya maçlar kazanınca belki de kendilerinde de böyle bir beklenti oluştu.
Evet.
Ve maçın kaybetmesiyle ilgili olarak e, kendilerine şey oldu, e, bir birikim oldu ve birikim böyle vurdu, dışarıya vurdular.
Evet aynı o her, onu diyorum işte ben.
Ahmet İlhan da belki hiç tahmin etmediği kadar bir anda yer, bir, bir belirli yerlere gelince aynen öyle.
Direnç gördü karşısında. Direnç gördü karşısında.
Bir şey artık artık çünkü onu da önemsiyorlar.
Yani bir Serkan bulmadı karşısında.
Yani milli takım oyuncusu
Aynen, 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 aynen
Tabii, tabii, tabii.
muamelesi yapıyorlar ona.
öyle, aynen.
Şöyle bir şey var. Mesela ben o zaman hani madem sorun bu kadar şey, pedagoglar yönetsin ya takımları. Madem bu gelişimle alakalı bir sorun.
Bir sıkıntı yönetim değil ama
Pedagog yönetsin değil de olsun ama orada bir
Yok
olsun.
olsun.
işte, yok, o da yok.
Olsun.
Hiçbirinde yok değil mi
Altyapıdan
<laughs> O da yok.
yanılmıyorsam?
itibaren olan bir şeyden bahsediyoruz.
Yok, gerçekten yok yani.
Bir de genel genel iklimden bahsediyoruz.
Ha bu arada altyapı demişken Galatasaray bir proje açıkladı bu hafta içinde.
Evet.
Onu da es geçmemek lazım.
Orada Fatih Terim'in bir sözü var tam bununla ilgili, diyor ki futbolcu yetiştirilebilir çıkar ama diyor adam yetiştirmek
Söyle abi.
Çok önemli.
İnsan yetiştirmek önemli.
önemlidir diyor.
Biz altyapıya böyle bakmak zorundayız zaten.
Kesinlikle insan yetiştireceğiz. İlk hedefimiz insan yetiştirmek.
Sö- söylemde de kalmamalı, mutlaka bunu yapmalıyız.
O insanların içinden futbolcu bulabiliriz diyor. Fatih Hoca e, Perşembe günü yanlış hatırlamıyorsam saat on üçte Galatasaray Divan Kurulu'nda bununla ilgili Galatasaray Yönet Kongresi'ne bir sunum yapacak. Geniş kapsamlı. Orada anlatacağı projeyi ben çok merak ediyorum.
Bu arada Fatih Terim Emre'yi yetiştirdiği için onun bunu söylemesi de çok daha e, değerli oluyor.
Galatasaray olarak değil, ben bunu şey olarak söylüyorum. Kesinlikle.
Yani ya bak böyle yetiştirince, çok hırslı olunca bu çocuklar buraya geliyor belki.
Evet.
Başka bir adam.
Emre'nin Emre'nin en büyük şansı Hacı'dır. En büyük şanssızlığı da Hacı'dır.
Yüzde yüz katılıyorum Osman. Bu akşam sana çok az katıldım ama buna çok çok katılıyorum.
Ben çok katıldım abi ya.
<laughs> Eyvallah.
Türkiye'de güzel olanlar pek görülmez demiş Güngör Doğan. Böyle devam edin. dört çarpı dört ekibi.
Yok ya görülüyor yani.
Yayın eviyle bağlantım yok diye de <laughs> kalbi olan herkes mutlaka bu kitabı okumalı demiş Ömer isimli bir izleyicimiz.
Öyle görülmüyor falan değil ya. Gayet iyi görülüyor.
Tahkim kurulu değişmeli ve kimsenin baskısı altında kalmamalı demiş Burak Teymur beyefendi.
Çok değişmesi gereken yer var yani.
Ya keşke tahkimle kalsa yani.
Ben tahkimin, tahkimin aldığı bu kararların biraz paranoya olacak ama federasyonu zorda bırakmak adına alınmış kararlar olduğunu düşünüyorum.
O
Düşünmüyor değilim yani.
Sanki bilinçli...
Federasyon zor da zaten yani.
Hayır, şöyle söyleyeyim. Şimdi e,
Ya önümüzdeki sene bu federasyonun orada olacağına inanan var mı?
ben şöyle söyleyeyim. Şimdi federasyonun almış olduğu kararlar, işte bu şike kararı, o, o bu ıvırı zıvırı, bunlar bir derece konvanse edilebilir. Yani bir derece sübvanse edilebilir. Medya yoluyla, baskıyla bir şekilde. Ama bir camiaya karşı böyle kararlar e, çift taraflı, birbirine tamamen temelden zıt kararlar alıyorsanız orada bir e, bir sıkıntı vardır yani. Ben bunu bir paranoya olarak söyledim ama şöyle bir şey var. Şimdi Meireles'in cezası vardı. Orada sizin itibar etmediğiniz görüş kime ait? Rapor kime ait?
Hakeme.
Hakeme ait. E, öbür tarafta Melo'ya ceza verirken itibar ettiğiniz görüş kime ait? Oyuncuya ait.
Futbolcuya.
Demek ki sizin gözünüzde oyuncu hakemden daha değerli. Daha karakterli, daha şahsiyetli. Bir kere sen otomatik olarak hakemlerini karakter, kişi, kişiliksizleştiriyorsun tahkim olarak. Yani hakemler benim gözümde yalancıdır, bilmem nedir. Ben söylemiyorum, tahkim söylüyor bunu. Futbolcu da benim gözümde doğrucudur, o bir numaradır, on numaradır.
Peki aynı hakemler Osman ne yapıyor biliyor musun? bin dört yüz altmış bir nasıl olsa birinci lige çıkamayacak diye. Tamam mı? Yani omurgasızlık her yerde.
Evet.
Vicdansızlık her yerde.
Çünkü oyun kağıdından bir şey kurmuşuz biz.
Yani evet.
Ve burada da bir tane şey var. Bunu tutayım derken bunu da böyle yapıyorsun. Buradan da böyle yapıyorsun ama hep yamuk yumuk yani.
Yamuluyor. Ha, düz tutayım derken yamultuyorsun.
Ve sen sırf onu düzgün tutmak pahasına bunları yaparken yamuk bir adam olarak gözüküyorsun dışarıdan.
Ya ben dediğim gibi tahkim bence, tahkim ve diğer P F D K'nın almış olduğu kararlarda biraz da federasyonu zor durumda bırakmak adına alınmış bir şey olabilir diye düşünüyorum.
Tahkim P F D K tam da T F F.
Yani bilmiyorum.
<laughs>
Yani ben ben
Peki bir şey söyleyeceğim.
Balık baştan kokar.
bunu dediğim gibi bir komplo teorisi olarak koyuyorum yani.
Ama şu kararı ben doğru buluyorum. Melo'ya verilen kararı. Salt ama onu.
Ha, evet.
O zaman o
Salt onu.
Ya
zaman o zaman
Sadece onu bak.
doğru, yok yok.
Meireles'e verilen yanlış.
Ha eyvallah.
Sadece onu.
Ya doğrusu odur. Hakem ne derse onu.
Sadece onu diyorum.
Ya başka
Bitti.
Ben de öyle söyledim.
Aynen.
şansımız yok.
Ben şunu söyledim.
Çünkü oyunu böyle kurguladık.
Bunu bunu yazdım da ben. Dedim ki eğer ki Meireles'in cezasında benim için asıl olan hakemin raporudur.
Bitti.
Görüntü mörüntü değil.
Eyvallah.
Hakemin raporudur. Verdin mi?
Saatlerce tükürüğü konuştular ya.
Ha, aynen öyle. Verdin mi cezayı arkasında dur.
<laughs> Olacak iş değil ya.
Ha, o zaman cezayı verdiysen Meireles'e, o cezayı indirdiysen bugün bu Melo'ya bu cezayı verirsen işte çift standart yapmış oluyorsun.
Eyvallah.
Melo'nun da ceza alması yüzde yüz doğru. İndirilmemesi yüzde yüz doğru ama evvelki yanlış.
Evet.
Yani.
Gülşah Hanım der ki ele bir kere alındığında bırakılamayacağına inandığım lakin daha elime <laughs> almadığım kitap. Enteresan. Merakla bekliyorum demiş Mahir Erten'e kitabı. İyi de Mahir Bey bir şey yazmadınız ki.
<laughs>
Sesin hiç mi çıkmıyor, az mı çıkıyor, konuşurken sesi açıyorum seni duyabilmek için demiş Osman Altunterim'e bir
Bana mı?
Ben ben kısıyorum onu.
Te- test yaptık ama burada yayından önce.
yanı Abdülkadir İmamoğlu beyefendi ismini de belirtmiş olalım.
Reji yazı sanmıyorum.
Cengiz Keskin, Türkiye'de şike müessesesi İstanbul takımları güdümünde muhkemleştikçe Türkiye'de futbolda adalet olmaz tarzında bir görüşü var.
Genelde aynı kişiler. Şimdi bu işi bitirelim, kitaba bir nokta koyayım.
Öyle korktuğun kadar az değilmiş değil mi? Yani. Evet yani yani direnmek lazım.
Var var, geliyor. Serkan Odabaş'a gidiyor mu bu kitap? O öğretmene.
Gitti gitti.
Gitti değil mi?
Evet
Hayırlı olsun, güle güle
Serkan
evet evet.
okusun.
Odabaş e, görüşeceğiz inşallah.
Pozitif ayrımcılık yapalım gitsin.
Twitter'dan da Asmaça isimli kitap gitti. İnşallah önümüzdeki haftalar e, daha fazla kişiye vermeye çalışacağız.
Hayırlı olsun hocam.
otuz dört elliye kadar yanılmıyorsam vaktimiz var değil mi yönetmenim? Son on altı dakika. Bu da demek oluyor ki Trabzonspor'u
Eyüp ben beş dakika beş beş dakika Trabzonspor istiyorum.
Buyurun dinleyelim.
irdelemenizi edeceğiz.
Trabzonspor'da işler yolunda gitmediği için siz de zaten her şey yolunda.
Osman'dan Galatasaray'ı dinleyeceğiz. Cüneyt'ten Fenerbahçe'yi dinleyeceğiz. Hemen Trabzon'la oradan başlayalım sağdan.
Ee, ne soruyorsunuz? Hani başlayalım derken.
Sen bir şey anlatacaksın ya.
<laughs>
Süren beş dakika, istediğini konuşabilirsin. İçeriden sesini kısacaklar beş dakika sonra ona göre.
ee,
Başladı, süren on saniye geçti.
Tolunay Hoca, Tolunay Hoca çok zor bir görev devraldı. Bu zorluk birçok bir açıdan. Bir, elinde yıpranmış bir kadro var. Bu yıpranmışlık yenilgiyi kabul edilme etme anlamında da öyle. Bu kadrodan tekrar bir takım inşa etmek çok kolay değil. Ee, bir yandan önümüzdeki senenin kadrosunu yapma telaşında ama diğer yandan da e, başkana ve yönetime kredi sağlamak açısından saha sonucu almak zorunda. Bu çok zor bir şey.
Açıklasa deseler ki ya biz bu seneyi yani sonuçla ilgilenmeyin.
Tamamen,
Yani bunu bir kere çıkıp söyleseler.
ama bunu kimse göze alamıyor. Niye? Çünkü başkan ve yönetim yıprandı. Ee, e, üstelik de son kararlarla geniş bir muhalefet cephesi oluştu.
Hı hı.
Yani çok geniş. Özellikle e, mesela izleme, yani şöyle bir şey oluyor mesela. Yani Serdar abi çok severim ben Serdar Bali'yi. Yani sahiden severim. En azından çok samimi bulurum, net bulurum. Ama Serdar abinin bir görevi vardı kulüpte. E, o görevden alındı bu son operasyonla. Serdar abi de şey dedi. O zaman başkanla başka şekilde görüşürüz. Ve e, ertesi günde muhalefetle, yani anlatabiliyor muyum? Yani yani cephe böyle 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 bir büyük cephe var şimdi
Temasa geçti.
Taşlar yerinden oynadı yani.
başkan ve yönetimin karşısında. Bence de başkan ve yönetim yıprandı ama bu, bunu Tolunay Hoca üzerinden yapmaması lazım muhalefetin. Şuna, şunu ayırmak lazım.
Şenol Hoca'nın böyle bir
Yani saha dışındaki yarışınızı Tolunay Hoca ve takım üzerinden yapmayın. Yani önümüzdeki hafta Fenerbahçe'ye yenilirse nin üzerine hesap yapmayın. E zaten şu andan itibaren meşhur laf var ya, seçim sathı mahalline girildi. Trabzonspor'da zaten fiili olarak seçim sathı mahalline girildi.
Seçim ekonomisi olur.
Yani önümüzdeki aralıkta seçim var. Zaten her ne olacaksa o, o mecrada yürüyecek. Bunu yaparken bırakın takım e, kendini bulsun. En azından hoca şunu anlayabilsin, arayabilsin. Kimlerle devam edeceğim, kimlerle devam etmeyeceğim. Çünkü hocada çok ciddi bir heyecan var. Yani özel sohbetler burada anlatılmalı mı bilmiyorum ama anlatayım. Yani anlatmak durumundayım. Çünkü e, Yani hocanın yardımcılarından biriyle konuştum. Başka bir futboldan anladığımı düşündüğüm bir arkadaş bana bir isim söylemişti. Yani şu takımda bir yabancı şu çok iyi bir oyuncu falan diye seneye değiştireceklerse. Ben de dedim ki ya böyle böyle bir abi takip ediyoruz. Üç kere takip ettik. E, hocayla da konuştuk. E, gündemimizde olan bir oyuncu. Bu bir heyecan. Yani önümüzdeki senenin heyecanı. Çarşamba günü arıyorum aynı arkadaşı. Neredesin? İstanbul'dayım abi. Hoca İstanbul'a gönderdi. Genç milli takımın maçlarını seyrediyorum.
Hmm, Norveç'te olan maçı.
E, hoca birkaç kişiyi takip ettiriyor bana. Şimdi bu he, dün diyor işte üçe kadar abi önümüzdeki sene neler yapabiliriz onu konuştuk gece saat üçe kadar. Şimdi bu heyecan varsa başarı gelir. Öyle ya da böyle gelir. Dolayısıyla yönetimle ilgili planları yapan her herkes, yani Trabzonspor'un geleceğiyle ilgili üst yapıdaki planları yapan herkes lütfen e, takımı ve hocayı bu anlamda rahat bıraksın. Yani o kısma dokunmasın. Dışarıda yapın her ne yapacaksanız. İşte borcu konuşsun. Başka şeyleri. Sadece başkanın Sivas'ta verdiği fotoğrafı konuşsun. Bu konuşulası bir şeydir. Yani madem mücadele ediyoruz, Mecnun Başkan'la bu kadar samimi niyesin abi? Yani bunu sorar insanlar. Doğal olarak sormalılar da. Çok doğru bir sorudur bu. Başkan da bunun cevabını vermedi. Ee, bu bir. İki, Sadri Başkan'dan tek beklentim ve en büyük beklentim. Geçen hafta söyledim, bu hafta adıyla söyleyeyim. Mutlaka Mustafa Reşit Akçay'a imza attırmalı. Ve bu şöyle olmalı. Mustafa Reşit Akçay bir Süper Lig takımına gitse ne kadar alacak atıyorum? Bir buçuk trilyon mu? bir nokta yedi trilyon vermeli ona. Çünkü her, her, her seyrettiğimde başka bir şey görüyorum orada. Yani üç dört hafta önce Sıddık diye bir adam yoktu. Bugün orada Sıddık diye bir adam var. Artık o da var. Bu hafta başka bir çocuk girdi. İlk defa adını duydum. Yani sonradan oyuna girdi. İlk defa. Yani şeye de yapmıyor. Hani puan almak bilmem ne. Evet onu yapıyor ama bir taraftan da gerçekten bir bakıyorsun Yusuf'u sol bek oynattı mesela.
Bravo.
Oyunun bir Yusuf sol açık.
Rüya gibi bir şey. Hem yarışan ama aynı zamanda da gelişen bir takım.
Evet. Hem de gelişen. Ya böyle bir şeyi ya Avrupa'dan getirmeye kalksan kaça getirirsin? Bunun hesabını yapsın. Başkan matematiği bilir. Üç aşağı beş yukarı. Trabzonspor'un elinde yani Tolunay Kafkas gibi bir heyecan, Mustafa Reşit Akçay gibi bir üretici var.
Tecrübe. Tecrübe aynı zamanda.
Yani bu, bu, bu ikili bana göre e, yöneticiler üstü olmalı. Dolayısıyla yönetimle ilgili önümüzdeki sürecin kavgası ayrı tutulmalı, saha içi ayrı tutulmalı. Geçen hafta ile ilgili Tolunay Kafkas'a eleştirilecek, evet işte Zokora tercihi, Bamba tercihi, Giray tercihi, bunların hepsi yapılır. Bütün bu eleştiriler yapılır. Ama şunu söylüyorlar, o da haklı bir şey. Biz bir yandan da puan almak zorundayız. Yani çünkü realite ne? Puan almazsan sadece yönetim gitmez. Ya da Türkiye'nin realitesi bu. Domino teorisi uygulanır. O yüzden iki tarafı da dengelemek zorundayız.
Buna anlayışla yaklaşılmalı. Bu heyecan baltalanmamalı. Mustafa Reşit Akçay, Tolunay Kafkas ikilisini e, muhafaza etmek ve önlerini açmak ve rahat çalışmalarını sağlamak az önce zikredilen yüz otuz trilyonluk borçla ilgili kaygıları bana göre bertaraf eder. Benim gördüğüm o, buradan görebildiğim o. Bu heyecanı taşıyorlar. E, buna müsaade etsinler.
Belki de bu proje şöyle bile yürür. E, bin dört yüz altmış birin başında kalmaya devam eder Mustafa Reşit Akçay ve e, Tolunay Kafkas'la bu entegre olarak yürür.
Yüzde yüz aynı fikirdeyim. Aynı oyun planı oynanır.
Hı hı.
Hatta ben olsam sadece bin dört yüz altmış bir değil, tüm altyapının koordinatörlüğünü. Yani Özkan Hoca bizim büyüğümüz, elinizi öperiz elini ama artık fiilen çalışmasına gerek yok Özkan Hoca'nın. Sadece akıl versin. Yani sahaya inmesin artık.
Temiz futbolu konuşmuştuk, üstüne ekleyeceğim bir şey var mı?
Söyleyeyim hemen, e, e, on dört Şubat'ta Trabzonsporlar FIFA binasının önünde Zürih'te toplanacaklar. Çok önemli. Hep söylüyorum.
Hafta sonu değil değil mi on dört Şubat?
Ahlaki,
Hangi güne geliyor?
Perşembe.
Hafta
Perşembe günü.
Perşembe.
içi olması da önemli.
Ahlaki ve hukuki olan her şey e, yapılmalıdır bu süreçte şikeyle ilgili. Samsun'da da galiba arkadaşlar yeni hamle başlatacaklar. İstanbul, Bursa, Trabzon vesaire devam ediyor. Bu çalışmalar bitmemeli. Bunlar kupa çalışmaları falan değil. Bunlar Trabzonspor'un uyanış çalışmaları olarak telakki edilmeli. E, bu tip tepkilere Trabzonspor alışmalı. Çünkü bu ülkede bunlar hep olacak. Yani muhatap burada şey değil. Bir şey daha söyleyeyim. Önümüzdeki hafta Fenerbahçe maçı var. Hep şey deniyor ya, sahaya bir şey atmayın zarar veriyor bize. Size zarar verdiği için değil, atmamanız gerektiği için atmayacaksınız. Ya Trabzonlu'ya yakışan bu. Orası bir kültür ve medeniyet şehri idi. Yine öyle olmalı. Trabzon'a gelen herkes, Trabzon'a top oynamaya gelen, top oynamaya gelen ve onların başında gelen herkesin güvenliği emniyetten önce Trabzon ahalisinden sorulur.
Teşekkür ediyorum.
Bir de şunu söyleyeceğim. Bu e, bazı televizyonlarda, şimdi mesela Twitter'dan yazıyorlar sürekli. İşte abi şu televizyonda şu şöyle söylüyor Galatasaray'a, o böyle söylüyor Galatasaray'a. E, seyretmeyin kardeşim.
Bu kadar basit.
Bu kadar. Seyretmeyin. Siz prim veriyorsunuz. Onlar da konuşuyorlar. Çünkü insanların artık e, şirazesini kaydırıyorlar.
Bir şey özür dilerim Osman ya.
Şimdi ortada, şunu bir tamamlayayım abi müsaade edersen. Çok kısa bir şey söyleyeceğim. Şimdi ortada bazı gerçekler var. Futbolun gerçekleri var. Biz işte elimizden geldiğince bunları biraz daha böyle romantizm katarak işin içine, hikaye katarak farklı şeyler anlatmaya çalışıyoruz. Kendi doğrularımızı savunuyoruz, doğrularımızı söylüyoruz. Kimseye çamur atmıyoruz, kimseyi lekelemiyoruz. Ama orada çıkıp da yok işte o öyle demiş, bu böyle demiş, birilerinden talimat almış gibi çıkıp insanlar yorum yapıyorlar. Hiç bilgileri olmadığı konularda. Siz de bunları seyredip geriliyorsanız hata sizde, kimse kusura bakmasın. Gel buna bunlara prim vermeyin ve Galatasaray yönetimi de buna gereken tepkileri göstersin. İşte borsa konuları falan filan. Açsın davalarını, süründürsün. Ne yapayım yani? Benim buna söyleyebilecek başka bir şeyim yok.
Çok enteresan bir şey var, satır aralarında kalıyor ama Ünal Aysal'ın Aziz Bey'in geçmişte yaptığı açıklamaya <laughs> dair, vaadine dair bir vaadi vardı. beş sene üst üste şampiyon olacağız tarzında. Ve Ünal Aysal'ın yine göreve geldiği zamanlar yine fazla görmeyeceksiniz açıklaması. İki done. Bir de her gün Ünal Aysal'ın bir
Üniversitenin öyle bir şampiyonluk açıklaması yok.
Yok yok.
beş yıl üst üste şampiyon olacağız.
Öyle bir şampiyonluk öyle bir açıklaması yok. Öyle bir açıklaması yok. Beni görmeyeceksiniz açıklaması var. <laughs> O var. Ama şu, <laughs> görüyoruz tabii.
Ama her gün görüyor yani kendisini görüyor, okuyoruz yani bir yer.
Ben onu, onu burada programda da söyledim. Yani güvenlik kamerasına konuşacak artık başkan neredeyse diye.
Onu görmek aslında görmek değil ya.
<laughs> Sen bir şey söyleyecektin abi.
<laughs> Ben şey diyecektim ya.
Senin süren bitti Erdal, sana süre yok
E,
Yok bu konuyla ilgili
yani. Hadi buyur,
yok bu konuyla ilgili bir
ben kısa
buyur, şaka yapıyorum
şey söyleyeceğim.
kestim zaten.
canım.
Şey,
Heh.
Bak bir dakika daha var.
bu, bu e, Osman verdi.
<laughs>
Bu şöyle bir taktiktir aslında. Yani siz kızın diye bir şeyler söyleniyor zaten. Çünkü siz kızınca gündem yapmış oluyor insanlar.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
E, yemeyin abi bunu. Yani bu kadar ucuz olmamalı artık bu iş yani.
Ya işte biz burada eğleniyoruz.
Yok bizi seyredin demiyorum. Yanlış anlamayın yani.
Sevdiğimiz şeyi ben hayır.
Ama şikayet ettiği şeyi mütemadiyen niye seyreder insanlar yani?
Aynen öyle yani.
Nokta Cüneyt Kaşeler.
Stockholm sendromu diyorlar.
<laughs>
Fenerbahçe çok konuşulan yine o bahsi geçen programlarda da işte Aziz Bey'in taraftarlarla buluşması. Ben pek konuşmak istemiyorum. Yine istersen görüş belirtirsen belirt. En önemli konu bana göre önümüzdeki günlerde oynanacak olan bir Avrupa maçı. Söz sen de buyur.
Üç tane çok kritik maçı var arka arkaya.
Fenerbahçe'nin sorununun yeşil sahada olduğuna ben inanmıyorum. Fenerbahçe'de bir metal yorgunluğu var. Yani ben Aykut Kocaman'ın, e, Sayın Aykut Kocaman'ın maçtan sonraki şeyine baktım. Basın toplantısına baktım. Vücut diline baktım. Bir yorgunluk, bir yıpranmışlık var.
Evet.
E, geri döndüğü için de anladığım kadarıyla karşılaştığı manzarayı biliyordu. E, ama o, o, o kadar ağır geliyor ki ona. Ben öyle hissediyorum. Yani aklı sahada değil. Yani bir takım hamleler yapıyor ve bu hamleler ben bile yani futbolu altı yaşından beri seyreden biri olarak ben bile başka türlü hamleler yapabileceğini düşünüyorsam eğer artık e, formda değil demek. Yani istekli değil, moralli değil, motivasyonlu değil. Sayın Aziz Yıldırım'ın az önce bahsettiğin olaylar gibi son dönemde çok fazla olaylar olmaya başladı Fenerbahçe'de. Ben bunu şuna bağlıyorum. Fenerbahçe'de maalesef çok ağır bir ortadan bölündü. Bir kısım eleştiriler, eleştiri dozunun dışında hakaret ya da başka yönlerde gittiği için arada sağduyulu eleştiriler güme gidiyor, gümbürtüye gidiyor.
Gürültüye gitti.
Fenerbahçe bu sene tamamlansın da nasıl tamamlanırsa tamamlansın hissi veriyor bana.
Diyor.
Hissi veriyor. Ben mesela seyredemiyorum Fenerbahçe maçlarını. Maçlara gitmiyorum. Yani bunları şunun için söylüyorum. Fenerbahçe kötü oynuyor falan diye değil. Ben oraya ait hissetmiyorum kendimi. Mutlu olamıyorum ben Fenerbahçe maçlarıyla ilgili olarak. Eleştirilere bakıyorum. Ee, işte bahsettiğim gibi Aykut Kocaman'a bakıyorum. Yani Aykut Kocaman, ben şöyle istiyordum. on sene kalsın Fenerbahçe'de ya. Öğrenir. Yani teknik direktörlüğü öğrenir, yöneticiliği öğrenir ama sanki o öyle olacak gibi durmuyor. Yani Fenerbahçe'de bir çatırdadı ortalık. Şuna da kızıyorum ben. Ya işte bize karşı yapılmış çok büyük bir komplo var. E tamam var ama sen de bunun tersiyle ilgili bir şey yapmıyorsun ki. Sen de oraya, o değirmene su taşıyorsun. Yani bu algıyı değiştirmek için tam tersi bir şey yapmıyor Fenerbahçe. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde Fenerbahçe Bate Borisov'la oynayacak. Bence çok önemli bir karşılaşma. Ama bu maç gündemimizde bile değil. Oradan gelecek Trabzon'la oynayacak.
Fenerbahçe bu iki maçı da kazanabilir. Bu iki maçı da kaybedebilir.
Kaybedebilir.
E, dolayısıyla ya bu şuna benziyor. Bir yemek vardır, bakarsın çok güzel yemektir. Tadına bakarsın, o aroma yoktur. Böyle lezzeti vermez. Sen de onu yediğine pişman olursun. Çünkü çok sevdiğim bir yemektir. Şu aralar bende o hissiyatı veriyor Fenerbahçe.
Her yerde kuru fasulye yenmez. Yerinde yemen lazım yani.
Ya İngiltere'de ben gittiğimde evdeki hanımefendi patlıcan yapmıştı. Ben de patlıcana bayılırım. Patlıcanı aldım ağzıma bir attım. Ya o an böyle dedim ki ben döneyim İstanbul'a.
İngiliz patlıcanı.
İngiltere'ye geldiğini anladın o zaman.
<laughs> İngiliz patlıcanı.
Anladım. Şimdi Fenerbahçe'de öyle.
Ağzınıza sağlık arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Aa, bu arada Bülent Uygun geri döndü.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hayırlı olsun.
Ee, Bursaspor açıklama yapmasına, yalanlamasına rağmen Hikmet Karaman'ı aldı.
Hikmet Karaman mevzusu.
Bu tür garip yaşamışlar.
Ertuğrul Hoca'yla da bir polemik yaşadılar.
Böyle de garipliklerimiz var.
Tam şey diyorduk yani Bursa bakın ne güzel hocasını gönderdi falan diyorduk, olmadı.
İşte iki bin iki yüz yılında da muhteşem yüzyıl olarak bunları gösterecekler değil mi?
Bravo. <laughs> Çok güzel oldu.
O malum davada adı geçen herkes bir
Süleyman Çelik.
Anladın sen.
yerlerde, ben ciddi ciddi artık İbrahim Akın'a üzülüyorum. İbrahim Akın'a da bir lisans çıkartın, bu adam bir yerlerde oynasın.
İskender Alım bu hafta gol attı galiba.
Efendim bu haftayı da nihayetlendirdik. İnşallah Rabbim bize ömrü verir ve pazartesi günü bu ekranlarda oluruz ve sizleri de bekleriz. Mutlu bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.